Bugün Hacı Bayram Veli Camisi ve Türbesi'ndeyiz. Ankara'yı Geziyorum bölümünde bugün size Hacı Bayram Camisi'ni ve Türbesi'ni gezdireceğim. Şu tarafta, arka tarafta çarşı var. Yukarıda cami ve türbe var. Önce şu çarşıyı bir gezdireyim. Yukarı camiyi ve türbeyi göstereceğim. Çarşı eskiden çok berbat haldeydi. Daha doğrusu buralar komple berbat haldeydi. Sonradan Ankara Büyükşehir Belediyesi Melih Başkan buraları toparladı. Güzelce restore ettirdi. Buralarda çeşitli kitaplar, tesbihler, hikayeler, dini hikaye kitapları. Yani burada arayabileceğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Hatta cenaze malzemeleri de var. Burada böyle şeyler arıyorsanız burası tam yeri. Burası iki üç katlı bir çarşı yapmışlar burayı. En üst katta restoranlar falan var. Alt katta yine malzemeciler falan. Burayı Büyükşehir restore etti. Eski haline göre çok güzel yaptı ama tamamen bir taş beton yığınına çevirdi diyebiliriz. Öyle de bir sıkıntısı var. Keşke biraz etrafta yeşillik meşillik bir şey olsaydı. Eski halinden çok çok daha iyi ancak biraz daha betonarme bir hali aldı buralar. Ve caminin avlusundayız. Cami ve türbenin avlusundayız. Arkamda camiyi görüyorsunuz. Ve arkamda yine tapınağı görüyorsunuz. Onunla ilgili bilgiler vereceğim. Buranın en beğendiğim yanlarından bir tanesini söyleyeyim size. Şu arka taraftan gördüğünüz yerden aşağı lavabolara iniliyor. Abdesthaneye iniliyor. Alt katta abdesthane. Tam şu anda bastığımız yerin altı abdesthane. Halka açık bir tuvalet düşünün ve tertemiz. Engelliler için de çok güzel dizayn edilmiş, yapılmış. Yürüyen merdiven inip çıkıyorsunuz. Ücretsiz, hatta birçok yerde görmediğimiz şekliyle çeşmeden sıcak su akıyor. Ben ilk gördüğümde şaşırmıştım. Burası başkent olmasına rağmen insan gerçekten böyle şeylere şaşırıyor. Çünkü görmemişiz ki, şaşırıyoruz işte. Caminin yanında gördüğümüz yer ise Hacı Bayram Veli'nin türbesi. Caminin hemen bitişiğine yapılmış. Bu Hacı Bayram Veli kim diye sorarsanız eğer kısaca biraz bahsedeyim. bin üç yüz elli iki yılında doğmuş, ikinci Murat zamanında yaşamış bir din alimi. Hatta şöyle söyleyeyim, Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin Hacı Bayram Veli'nin talebesi olur zamanında. Akşemseddin'i yetiştirmiş insan Hacı Bayram Veli. Hacı Bayram Veli hakkında birkaç rivayetten bahsedeyim ben size. Hazır Hacı Bayram Veli türbesinin önündeyken Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethedeceğini ikinci Murad'a, Fatih Sultan Mehmet'in babasına söylediği rivayet edilir. Hacı Bayram Veli'nin yani İstanbul'u fethedeceğini daha önceden bildirmiş. İkinci Murad'a, Fatih Sultan Mehmet'in babasına rivayet ediliyor. Zamanında şöyle de bir hadise yaşanmış tabi, ondan da bahsedeyim. Ee, o zamanlar belki biliyorsunuzdur, Osmanlı padişahları böyle ilim irfan sahibi zatlara değer verirlermiş. Zamanında ikinci Murat, Fatih Sultan Mehmet'in babası ferman çıkarmış. Demiş ki Hacı Bayram Veli'nin talebelerinin ilim irfanla meşgul olmaları için onları askerlikten muaf ediyorum. Askere almıyorum demiş. Böyle bir ferman çıkarmış. Tabi bundan sonra Hacı Bayram Veli'nin talebeleri artıyor. Arttıkça artıyor, arttıkça artıyor ki bunu da fark ediyor ikinci Murat. Sonra diyor ki bu iş böyle olmayacak. Bir haber gönderiyor Hacı Bayram Veli Hazretlerine. Diyor ki bana talebelerinin bir listesini gönder. Kaç tane gönderirsen razıyım. Hani şu kadar olur, bu kadar olur bir şey yok. Ne gönderirsen razıyım diyor. Hacı Bayram Veli de bakıyor olacak gibi değil. Bir çadır kurduruyor. Eline de bir bıçak alıyor. Dışarıdakilere diyor ki benim talebelerim, beni seven insanlar bu çadıra girsinler. Benim peşimden gelenler bu çadıra girsinler. İşte çadırın içine giriyor. Arkasından bir adamla bir kadın daha giriyor. Çadırın içinden dışarı doğru oluk oluk kanlar akmaya başlıyor. Tabi ondan sonra kimse girmiyor içeri. Kanı gören kimse girmiyor, korkuyor. Herkes dağılıyor. Bu vesileyle ikinci Murad'a e, benim iki tane müridim vardır diye haber gönderiyor. Halbuki bir gece önceden sanırım içeriye bir hayvan sokulmuş. Yani bazı yerlerde tavuk diyen var, bazı yerlerde koyun diyen var ama orası çok önemli değil tabi. Yani insanları bu şekilde test ediyor. İnsanlar da kestiğini, talebelerini kestiğini düşünerek bırakıp gidiyorlar. Böyle de bir rivayet var. Yani rivayet derken bu çadır kurma olayı rivayet ama padişahın askerlikten muaf ettiği olayı gerçek. Bu caminin yanında gördüğümüz tapınak ise August Tapınağı. August ya da August, tam olarak nasıl telaffuz ediliyor hiçbir fikrim yok. August Tapınağı milattan önce yirmi beş yılında yapılmış sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Frigya tanrısı Men adına yapılmış bir tapınak burası. Tabi bu tapınak zamanla yıkılıyor. Frigya'nın Men tanrısı adına yapılan tapınak yıkılıyor. Ama bizim günümüzde bulduğumuz şu anki gördüğümüz tapınak ise ilk Roma İmparatorluğu August adına yapılmış. August ya da August, işte tam bilmiyorum telaffuzunu, dediğim gibi onun adına yapılmış bu tapınak. Tabi Romalılar daha sonrasında buralara ekleme yaparak kilise şekline sokmuşlar bu tapınağı. Yani yıllar boyu Friglerden, Bizanslardan, Romalılardan derken Türkiye Cumhuriyeti'ne kalmış hemen Hacı Bayram Veli Camisi'nin ve türbesinin arkasında. Özetleyecek olursak burası Ankara'nın simgesel alanlarından bir tanesi. En güzel yerlerinden bir tanesi. Güzel, çok güzel restore edildi. Dediğim gibi eski hali çok kötüydü buranın. Çok güzel restore etti Büyükşehir Belediyesi. Dini bayramlarda, Ramazan'da, Kurban Bayramı'nda, Ramazan ayında özellikle buralar dolup taşıyor. Alanı çok büyük, ferah, Biraz trafik sıkıntısı var. Ulus'un göbeğinde çünkü Ulus'un tam göbeğinde. Trafikte biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama normal şartlarda burası çok güzel bir mekan. Buraya gelip görmenizi, eğer Ankara'ya uğrarsanız, dışarıdan geliyorsanız kesin görmenizi, içeri girip bir namaz kılmanızı tavsiye ederim. Buraya özellikle akşamüstü geldim ki ışıklandırması çok güzel. Tam namaz saati. Herkes içeride namaz kıldığı için ortada pek kimse yok. O yüzden rahat konuşabiliyorum. Bunun dışında çok sıkıntılı oluyor böyle yerlerde konuşması. Normalde de Ankara'da böyle konuşarak makineyle gezmek çok zor ki Ulus gibi bir e, semtte çok daha dikkat çekici olabiliyor. Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bölüm olmuştur. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ankara'yı gezmeye devam. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.